Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Mart ayının alışveriş videosuyla karşınızdayım. Kozmetik görmeyeceksiniz. Çok fazla cilt bakım ürünü de yok. Ee, bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum. Buradan böyle minik bir kutlama yapayım istedim. Ee, olabilecek en kısa zamanda montajlayıp yayına koymak istediğim bir video. Ee, dediğim gibi çok fazla cilt bakımı görmeyeceksiniz. Daha çok kıyafet var bence. Ee, ama ama gene almış olduğum birkaç ürün var. Onlarla başlayayım. Skin Food'dan şöyle bir alışveriş yaptım. Aslında bu kadar büyük kutunun içinden çıkan tek bir saç bakım yağı. Ee, Skin Food'un argan yağı içeren saç bakım yağı. Biliyorsunuz ben saçlarımda sadece şampuan ve saç bakım yağı kullanıyorum. Onun haricinde şu an saç kremi ya da herhangi bir saç maskesi kullanmadığım için indirimde vardı, denk geldi. Skin Food'un argan yağı içeren günlük e, saç bakım yağını aldım. Skin Food ürünlerinden bu arada çok memnunum. Çok çok güzel bir Kore markası ve ulaşılabilir fiyatlarda. Sizi böyle çok üzmeyecek <laughs> fiyatlarda bir marka. Ee, burada fiyatını göremiyorum ama uygun fiyatı, çok çok yüksek bir yağ değildi ve böyle bir kutuyla geldi. Şaşırttı beni. <laughs> Daha öncekiler hiç öyle çıkmamıştı. Rossmann'a uğradım. Rossmann'dan alışveriş yapmadım açıkçası. Yani diş macunu ve dudak bakım stiği aldım. Dudak e, lip balm on altı yirmi beş, diş macunu otuz dokuz liraymış. E, bu ay ben gene kız kardeşimdeydim. Bir hafta kadar oradaydım. Normalde bu videoyu daha erken de çekebilirdim ama gittim geldim ancak kendime gelebildim. Gene gideceğim. Bu benim e, diş macunumun çantada olan <laughs> versiyonu. Çanta macunu bu. E, orada da kullanıyorum. Yanında fırça macunum oluyor mutlaka. Şöyle Dentiste'nin bu probiyotik diş macunuymuş. Aslında bunu denemedim. Farklı versiyonlarını kullanıyorum. Fakat bunu kullanmadım. Premium. Ee, dişlerinizde hassasiyet varsa, diş etinizde işte kanamalar, hassasiyet, sızlama dişlerde e, gibi problemleriniz varsa bu markaya göz atabilirsiniz. Probiyotik ve bitkisel e, doğal ürünlerden oluşuyor tüm macunları. Diş ve diş etleri için bakım yapıyormuş. İçinde işte çinko, sodyum gibi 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 bir sürü şeyler de var. Şurada da kullanılan içerisinde olan bitkilerin e, resimleri var ve bir tane de hassas dudaklar için, <laughs> hassas ciltler için papatyalı bir lip balm almışım. Bugünlerde dudaklarım çok kuruyor. Mevsim geçişi ve kışın evde kalorifer yanıyor. Benim evim kaloriferle. Ee, o da çok aşırı kurutuyor. Yani çiçekleri gibi deli, çiçekleri bile deli gibi sulamak zorunda kalıyoruz. Alterra'nın şöyle papatyalı bir lip balmını aldım. Fiyatı da gayet iyiydi. Bir iki kere denedim. Çok yumuşak, güzel nem veriyor. Bunlar benim çantamda, masamda, her yerde oluyor. O yüzden seviyorum bu marka ürünleri.
Ee, Rolon değiştirdim. Rolon çok e, göreceli de bir şey. Kullanan var, kullanmayan var. Yani deodorant, rolon, deo rolon artık ne <laughs> diyorsanız. Ee, ben kullanıyorum, rolon kullanıyorum. Yaz kış rolon kullanmayı seviyorum. Ee, Rexona kullandım en son. Nivea'da, Rexona'da son zamanlarda bende çok çok fazla kaşıntı, hassasiyet, artık böyle acıma yapmaya başladı koltuk altımda. Her duştan sonra ve her gün duş aldığım için günlük olarak bunu kullanıyorum. Amway'in rolonu tek modeli var ve bir de erkek için olanı varmış. Biz bir e, satıcıdan çok uygun fiyatla bulup bunları stokladık burada <laughs> arkadaşımla birlikte. Ben de böyle bir sene bana yetecek kadar rolon var ve gayet memnunum. Herhangi bir hassasiyet, bir tahriş, bir rahatsızlık hissi vermiyor. Koruması gayet güzel. Pudra yapıda bir ürün. Evet, e, kurutuyorsunuz. Sürdükten sonra hemen giysiyi giymeyin üzerinize. Biraz kurumasını, cildinizin onu emmesini bekleyin ve sonrasında giyinin. Daha e, iyi sonuç alıyorsunuz tüm rolonlarda olduğu gibi. Tabii ki biraz giysilere bulaşma yapabiliyor. Dikkatli kullanmak gerekiyor. Her rolonda maalesef bu oluyor. Cilt bakımın için Ecru'dan bir alışveriş yaptım. Ben Ecru'nun sweatshirtlerini kullanmıştım, almıştım. Ecru markasının, e, Ecru Boutique'nin markasının, neyse Trendyol'a Ecru yazdığınızda çıkıyor zaten. It's Skin markası var. G bir Kore markası ve ben bunu e, denemek istiyordum. Rossmann'lara geldi. Geldiğinde fiyatları uygundu. Geçenlerde almaya e, cüret ettim. Aşırı derecede yükselmişti fiyatları. Sonra Ecru'ya baktım. Ecru'da daha uygundu. Burada da orijinal ambalajlı ürünler. Bir tanesi e, çay ağacı yağı ve Houttuynia cordata ekstrası var. Bu yağlı ciltler için, yağlı cildi baskılamak için bir serum. Şöyle ambalajları, her şey üstünde yüzde yüz Kore malı, Güney Kore. Şöyle ambalaj geliyor. Bir tane de e, koenzim Q on içeren bir e, serumunu aldım. Bunları deneyeceğim bu ay ve içinden şöyle siyah taç olan bir bileklik çıktı. Severim böyle küçük şeyleri, hoş şeyleri e, bileğime takacağım. Bu arada şey kullanmak istedim. Ağızdan alınan kolajen tablet. E, Wunka'nınkilere baktım. Trendyol'da fiyatları çok uygundu. Eşimin e, çalıştığı hastanenin karşısında bir e, ne o? Eczane vardı. Dur dedi bir dakika, internetten alınmaz. Ben bir eczaneye sorayım. İnternettekiler de sahte çıkma olasılığı çok yüksekmiş. Eczaneye gidince baktım ki fiyatları çok yüksek. İnternetten alacaktım kaldı. Ee, belki Wunka'nın Hmm, kolajenle de başlayabilirim. Sonrasında Korean Boran'dan bir alışveriş yaptım. Trendyol üzerinden yaptım. Trendyol üzerinden mi yaptım? Trendyol üzerinden yaptım. Kendi sitesinden yapmadım. Merhaba Zeynep Hanım, siparişiniz için çok teşekkür ederim. Fotoğraflı yorum yaparsanız çok memnun olurum Elmira diye böyle kendisi de çok güzel el yazısıyla bir not yazmış. Satıcı e, güzel ürünler getiriyor. Çok merak ettim. Ample N markasının şöyle testerları gelmiş ki benim gibi tester hastası biri için bence mükemmel ürünler. Bu ay bunları da denemek istiyorum. Mediflower. Aslında bu markanın tüm serisini tamamlamaya çalışacaktım ki onu deneyeyim ama mümkün olmadı. <laughs> Ee, şöyle bir kolajen ampul, kolajen kırışıklık karşıtı bir kolajen ampul var. Şöyle büyük bir ampul. Bu ay onları kullanmaya başlayacağım. Bitecek serumlarım var. Aslında e, Şubat ayında cilt bakım rutinimi de tekrarlamadım çünkü kullandığım ürünler aynıydı. Çok farklı bir şey kullanmadım. Yeni denediğim marka var. Onlardan da bahsedeceğim size. Ama hani cilt rutininde bu ay çekerim. Yeni ürünlerle değişik şeyler, böyle bakayım değişiklik <laughs> olacak mı? Yeni şeyler deneyeceğim. Ve bir tane Mediflower'ın temizleme köpüğünü almışım. Grain e, buğdaydı galiba içeren temizleme köpüğünü almışım. Cilt bakım ürünlerim bu ay bu kadardı. Ha, kendime küpe almışım. Onlar da burada. Ben halka küpelerimi genelde çoğu zaman çoğunlukla Söğütlü Silver'dan alıyorum. Trendyol'da mağazası var. Şöyle kutularda geliyor. Birinde ananas var. Ananas aldım çünkü ananas alerjim var. <laughs> Yemiyorum ama çok seviyorum şekil olarak ve kokusunu seviyorum. Tadını da seviyorum ama yiyince hastaneye kalıyorum. Kivi ve ananasa o yüzden zaafım var. İkisine de alerjim olduğu için küpelerini aldım. Ee, ve bir tane de gökkuşağı olandan aldım. Yani şöyle şöyle halka küpeler, çok bir şeyi yok. Açamadım bunu da. Böyle gümüşleri oradan alıyorum genelde. Kulağımdakiler de Gold Rose, Rose Gold, gümüş küpe, bir şeyi yok. Sonra geleceğim kıyafete. Aslında bahar geliyor diye, şöyle Mart geldi ya, ben bayağı sandım yaz gelecek, bahar gelecek. İşte ben tişört giymeye başlayacağım. Tabii yarından itibaren böyle bir on gün kadar kar veriyor. O ayrı mevzu. <laughs> Böyle hayallerim yıkıldı. E, Trendyol'da Fila'nın kendi mağazasında terlik almak istedim. Evde kullanabileceğim ev terliği. Ben terliksiz pek dolanmam evde. Şöyle pembe bir terlik aldım. Bunlar plaj terliği, spor terliği, havuz terliği olarak geçiyor. Hatta dedim belki aşağı havuza inerken de giyebilirim. Fakat bunları ben otuz dokuz numara aldım. Ayaklarım çok ince uzundur benim. Ee, otuz dokuz aldım. Ayağımın tabanı boy olarak oluyor fakat elden olmuyor. Bol, gel- bol geldi. Bunları iade edeyim mi diye düşündüm. Şöyle.
Sonra e, çok uzakta bir kargoya verdi. Dedim ki değmez Zeynep. Sen bunları büyük büyük evde giyersin. Yani ayak numaranız neyse onu alın. Fila eğer terlik düşünüyorsanız kalıpları çok geniş. Bayağı büyük. Bir tane çanta aldım. Aman Allah'ım. Ee, şöyle bir çanta. Bu renge bayılıyorum. Yani kıyafetlerimde de yazın ayakkabı, terlik, tişört, olabilecek her şeyde bu rengi seviyorum. Nar çiçeği gibi mi görünüyor, turuncu gibi mi görünüyor bilmiyorum ama şöyle çapraz takılan çantalardan aldım. Fossil'in bir çantası Trendyol satıyor bilmiyorum. İçinde seri numaraları her şey mevcut. Ee, orijinalliğini bilmiyorum dedim. Olabilir de olmayabilir de. Etiketi ve seri numaraları var. Şu bayağı geniş içi. Etiketin seri numaralarını falan yapmışlar. Bilemiyorum artık. Neyse cüzdanımı. Ha, mor cüzdan aldınız mı? Tutulma olduğu gün mor cüzdan da aldım ama o yan odada <laughs> orada kaldı. Mor cüzdana geçtim. Küçük de bir cüzdan aldım. Şöyle çok büyük değil. Bunun içine böyle günlük çarşı pazar gezerken kullanmak için şöyle bir Fossil'den çanta aldım. Hoşuma gitti, boyutu otuz altı santim falan veriyor. Yani bayağı böyle bir şey toplayacak gibi. Bir tane Camel'ı vardı. Belki önümüzdeki ay Camel'ını da alabilirim. Şöyle iki bölmeli bir çanta. Çapraz çanta. Ee, ya omzunda büyük çantayı çok seviyorum ama bende şöyle bir mallık var. Ne kadar büyük olursa çanta ben içine o kadar dolduruyorum. O kadar doldurunca sonra omzum kopuyor. Ağrıyor dedim, yani ne kadar küçültürsen senin için o kadar iyi. Şöyle kendi kılıfıyla geliyor çanta size. Satıcısı Trendyol. Dediğim gibi orijinaldir inşallah diye düşünüyorum. Camel'ına da bakacağım. Geldim kıyafetlere. Kız kardeşime gittiğimde kendine eşofman almış. Mango'dan çok hoşuma gitti. Onu da denedim. Onunkilerin bir büyük bedenini ben aldım. O benden çok daha zayıf. Ee, dediğim gibi ben tamamen böyle yaz gelecek, bahar gelecek. Ben spor ayakkabımı, eşofmanımı, tişörtümü giyip çantamı takıp gezecektim ki kar veriyor. Mango'nun şöyle eşofmanlarını aldım. Kendi sitesinden aldım. Trendyol üzerinden almadım. Yanlarında cebi olan kalın pantolon gibi de giyilebilecek eşofmanlar. Ee, rahatınıza düşkünseniz kaçırılmaz. yüz yirmi liraydı fiyatı. Çok uygun. Kadınlar. <laughs> Dışarıdan biraz ses geldi ve bir de şöyle bir rengini aldım. Bunun sadece cepleri var. Aşağıda şöyle cepleri yok. Paçaları lastikli dediğiniz e, yüksek belli. Biri yüz otuz, biri yüz yirmi olmalı. yirmi euro yazıyor.
Mango'nun güzeldi. Yani şunun daha kalın ve daha e, dışarıda benim için giyilebilirliği yüksek. Gayet güzel, harika, bayılırım. Sonra Gap'te e, indirim var mıydı? Vardı galiba. Tişört aldım kendime çünkü her geçen ay yaza doğru bunların fiyatları daha da yükseliyor. Olmazsa olmaz benim düz basic V yakalı tişörtlerim ee, şöyle bir renk. Batik. Bayılırım böyle desenlere. Karışık karışık batik desenleri tam benliktir. Böyle Allah'ım canlı renk giymeyi çok seviyorum. Mesela kız kardeşim benim tam tersi. Nerede soft, renksiz şeyler var <laughs> onları giyer. Benimle alakası yok. Gene, gene, gene Gap'ten aldım. Bunları da fiyatları yazmıyor ya, hatırlayamadım ne kadardı. Bunlar da dümdüz. Ee, basic tişörtler. Bunları şortla, kotla, eşofmanla her şeyle giyiyorum. Ve kumaşları rahat, güzeldi. Şöyle bir turkuaz. Medium beden bu arada hepsi. Eşofmanlar da medium beden. Ve bir tane de sarı desen değil, hardal desen değil ama daha çok sarı görünen <laughs> yuvarlak yakalı bir basic aldım. O kadar hafif ki çok rahat bunlar. Ee, benim için yazın çok kurtarıcı oluyor. Şöyle bunları aldım. Bunları deney-, deneyeceğim ürünler, giyeceğim ürünler. Umarım yaz gelecek de ben <laughs> giyeceğim. İnşallah. Allah'ım bismillah. Bu kadardı. Bu ayki alışveriş videosu bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. En kısa zamanda size cilt bakım videosuyla merhaba demek ben de istiyorum.